Cumhurbaşkanlığı yardım kampanyasını nasıl başlatabilir? Hukuk devletinde böyle bir kampanyanın başlatılabilmesinin yolu ancak ve ancak Cumhurbaşkanlığı kararıyla olabilir. Peki, peki şu anda bir Cumhurbaşkanlığı kararı söz konusu mu? Size söyleyeyim, hayır. Dolayısıyla dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı'nın başlatmış olduğu yardım kampanyası şu haliyle yasal dayanaktan yoksundur. Şimdi yasal dayanaktan yoksun bir şekilde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı adına para toplanmaktadır. Ama bunun yasal dayanağı yoktur arkadaşlar. Tabii siz tek adam rejim olduğu için o tek adamın ağzından ne çıkarsa onun aslında geçerli ve tutarlı olduğunu düşünüyorsunuz ama değil. Peki bu durumda Cumhurbaşkanı'nın bir an evvel bu kararı çıkartması gerekir mi? Evet, tabii gerekir. Peki buna niye takılıyoruz biz? Yani şunu diyebilirsiniz. Ya yarın bu karar çıkar, ne var bunda diyebilirsiniz. Ama olmaz öyle. Çünkü o kararda bu paraların ne şekilde toplanacağının ve ne şekilde harcanacağının yazılması gerekir. Daha önce Elazığ depremi için toplanan paralarda yine böyle bir karar söz konusu. Peki bu niye önemli arkadaşlar? Çünkü siz para toplayıp harcamamak konusunda sabıkalı bir iktidarsınız. on beş Temmuz şehit yakınları ve gaziler için toplanan paraların üstüne yattınız. Tek kuruşunu harcamadınız. Hala orada hesaplarda duruyor. Beşiktaş saldırısından sonra toplanan paralar için de aynı şeyi yaptınız. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka buna bir yasal dayanak oluşturulması lazım. Peki Süleyman Soylu niye burada bir yasal eksiklik varken burayla ilgilenmez de Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın açtığı kampanyayla ilgilenir? Bunu anlamak mümkün değil. Değerli arkadaşlar, milli birlik beraberlik diyorsak, herkesin dayanışması diyorsak, bu krizden, bu salgından ancak ve ancak herkesin el ele vermesiyle, herkesin omuz omuza vermesiyle kurtulabileceği, kurtulabiliriz diyorsak, mutlaka herkese bu olanağın da sağlanması gerekir. Bu nedenle ilgilileri iki bin on altıdan beri yapılan bu bağış toplama konusundaki bugünkü kıskançlıklarından vazgeçmelerini çağırıyorum. Bu mutlaka çözülmesi gereken bir şeydir. Bu konu üzerine çok fazla durmayacağım. Önemli bir konu değerli arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı veri paylaşımı konusunda, iletişim konusunda sınıfta kalmıştır. Doğru bilgileri paylaşmamaktadır. Çeşitli nedenlerle yanlış bilgiler üzerinden yürünmektedir ve bilerek de bilgiler saklanmaktadır. Hangi bilgiler? Öncelikle Covid on dokuzdan dolayı kaybettiğimiz vatandaşlarımızın şehirleri, yaş grupları ve mesleklerinin mutlaka açıklanması gerekir. Bu bizim bu salgınla mücadelemizde bize yol gösterecek önemli bir veridir. Bütün dünya bunları bilirken bizim Türkiye'de bunu bilmememiz mümkün değil.
Dolayısıyla burada bir kişisel veriler kanununun ihlali varmış gibi o kanunun arkasına saklanıp kendi kafanıza göre bir gizlilik, bir perdeleme yapmanızı asla doğru bulmuyoruz. Diğer bir konu arkadaşlar, başından beri söylüyoruz. Test yapın diyoruz, yapmıyorsunuz. Daha yeni yeni, yeni yeni günlük on bin sıralamasına, sayısına yaklaşmaya başladık. Ama bu çok geç kalınmış sayılardır. Bakın dünya artık günde otuz bin test sayısını konuşuyor. Test yapacaksınız, bulacaksınız ve hemen katı izolasyon uygulayacaksınız. İzolasyon konusunda da geç kalıyoruz, gevşek davranıyoruz. Mutlaka ve mutlaka vatandaşlarımızı katı izolasyonla evlerinde tutmamız gerekiyor. Nerede bir Covid on dokuzlu koronavirüs hastası görsek onları bulduğumuz anda tecrit etmek, izole etmek zorundayız. Şimdi bunlar yapılmadan yol alınmaya çalışılıyor. Bir karanlıkta yürünmeye çalışılıyor ve maalesef başarısız kalıyoruz. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar, veri eksikliğinin, sayı eksikliğinin bir sebebi de testlerin bazen yapılmaması, bazen de bilimsel açıdan negatif çıkmasıdır. Oysa biliyorsunuz bizim Sağlık Bakanlığımızın algoritmasına göre de klinik bulgular ve radyolojik bulgular olduğu anda ona Covid on dokuz hastası tanısı konur. Sayın Başkan, Sayın Başkan tamamlıyorum.
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Covid on dokuz teşhisi konur ve tedaviye başlanır. Ancak bu kişiler bir şekilde hayatlarını kaybederlerse bunlar Covid on dokuz eksi olarak kayıtlara geçmiyorlar. Bu da bir sebep. Dolayısıyla şunu biliyoruz. Aslında bu hastalık zannettiğimizden çok daha yaygın. Biz buzdağının ancak görünen kısmıyla mücadele ediyoruz. Ancak ve ancak hep beraber aklı ve bilimi ön plana alarak bu sorundan kurtulabiliriz ve Sağlık Bakanlığı'nı özellikle bilim kurulunu daha çok dinlemeye, siyasi kaygılardan arınmaya ve sağlıklı ve tutarlı iletişim kurmaya davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlarım.